Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 10 Aralık Cumartesi günü La Liga 15. hafta mücadelesinde Betis Valencia'yı konuk edecek evine. Betis'in kötü gidişi devam ediyor. Yine durmadı. Bu hafta da durmadı. Zaten durmayacağını da tahmin ediyorduk. 10 maç oldu. 9 mağlubiyet, 1 beraberlikleri var ve gerçekten çok da kötü futbol oynuyorlar. Hani galibiyet adına hiçbir şey yapmıyorlar 3 puan adına. Valencia'ya baktığımızda ise onlar iyi oyununa devam ediyor. Real Madrid mağlubiyetinden sonra tekrar 2 galibiyetle serilerine başladılar ve 30 puandalar şu an 14 maçta. Hiç fena değil ki Barcelona ve Real Madrid'den sonra gerçekten La Liga'yı 3. bitirecekler onlar. Hani Levante, Sevilla onları çok zorlayacak gibi gözükmüyorlar ve ben Valencia'ya da bu maçta 1.90'lık bir oran verilmesini gerçekten anlayamadım. Hafta içi bir maçları vardı. Belki Şampiyonlar Ligi'nden elendiler, moralsizler ama ben onların Betis karşısında kesinlikle galip geleceğini düşünüyorum. Ve 1.90'lık da bir oranı var. Bu maça maç sonu 2 diyorum. Hatta bence handikaplı 2 bile bu maçta bir sistem kuponu da denebilir. Çünkü 4.15'lik bir oranı var. Bence Valencia bu maçta farka da gidebilir Betis karşısında. O nedenle bu haftanın bence fırsat maçlarından biri. Yani 1.90'dan maç sonu 2 ya da 4.15'ten handikaplı 2 diyorum.
Babatorik.